Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili aslanlar. Bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, hazır mısınız? Sizler için kahvemi içtim, niyetimi aldım arkadaşlar. Yükselen burcunuz, güneş burcunuz aslansa beni dinleyebilirsiniz. Genel olarak niyet aldım. Yakın vadede, uzun vadede bakalım neler söyleyecek fincanımız bizlere. Sizler iyi olanı, güzel olanı alın, kabul edin arkadaşlar. Neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle fincanımı açmak istiyorum sevgili aslan burçları. Evet, şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir şeyler sanki hayatınızda dağılmış, toparlayamıyor gibisiniz. Bakın sizler de görüyorsunuz, bu işinizle ilgili olabilir, aile olabilir, hane içinde bazı durumlar olabilir. Bir şeyler dağılmış, sanki toparlayamıyor gibisiniz. Ama e, şöyle söyleyeyim, biraz e, odaklanırsanız ciddi manada toparlayacaksınız. Bazı şeyleri çok düşünüyorsunuz ama sizden başka düşünen yok gibi ya da siz çok fazla düşünüyorsunuz. Mesela aile içerisinde bir problem yaşanıyor olabilir şu anda arkadaşlar. Ama siz çok fazla düşünüyorsunuz bunu. Yani sizin kadar düşünen yok. Ya da işinizle ilgili bir sıkıntı yaşanıyor. Ortaklı bir işiniz olabilir ya da e, normal bir işiniz vardır. Gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Oradaki problemi sadece siz odaklanıyorsunuz. Siz emek veriyorsunuz, çabalıyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim. Tek başınıza da bir mücadele veriyorsanız, tek başınıza da odaklanmış ol-, olsanız da bunu bırakmayın. Çünkü karşılığını alacaksınız. Hem bunun karşılığını e, manevi olarak da alacaksınız, hem de beklentiniz her neyse onu da e, kazanacaksınız. Ama bunun bir manevi karşılığı da var arkadaşlar. Bazen bir şey için tek başınıza da mücadele edebilirsiniz. Ama sonunda herkesin yüzü güler. Orada bulunan herkesin yüzü gülebilir. Bu iş yeri ise iş yeri, aile ise aile. Ee, yani birilerinin yüzünün gülmesinde de özellikle sebep olacaksınız. Hayırlarla e, güzel adımlar atacaksınız sevgili aslan burçları. Evet, e, birisiyle bir karşılaşma olabilir. Şimdi e, yüz yüze gelmek istemeyi istediğiniz birisi var gibi görüyorum. Ama bu kişiyle hani e, bir şekilde görüşme ayarlayamıyorsunuz. Tek şey var, belki karşılaşabilirsiniz. Aynı yerde, aynı ortamda bulunuyor olabilirsiniz.
Bu kişiyle bir karşılaşmanız olacak arkadaşlar. Yüz yüze gelişiniz olacak, karşılaşmanız olacak ve e, olumlu güzel konuşmalarınız da olacak e, şeklinde görüyorum. Böyle gitar gibi bir şey çıkmış. Yani bu ne demek? Şimdi şöyle aslında e, ya siz birine böyle güzel sözler söyleyeceksiniz ya birisi size güzel sözler söyleyecek. Bu aklınızdaki kişi olarak yorumluyorum ben bunu. Yani birinizden birinize ya siz söylüyorsunuz ya o söylüyor ya da karşılıklı çok güzel bir konuşma olacak. Ya da böyle duyguların işte anlatıldığı, mesela gitar nedir arkadaşlar? Bir e, müzik aleti sonuçta, bir enstrüman. Hani e, neyi anlatır? Duyguları anlatır, şarkılar duyguları konuşur. E, aynen öyle. Yani siz de ya siz anlatıyorsunuz duygularınızı ya da karşınızdaki kişi anlatıyor. Açıkça konuşulacak bazı şeyler var. Bir şey biriktiriyorsunuz içinizde. Bakın burada yani resmen kalem kalem yazıyorsunuz sanki bir şeyi. Biriktiriyorsunuz. üç vakti kaldı diyorsunuz. üç hafta olabilir, üç ay olabilir, üç gün olabilir. İşte üç zaman daha bekliyorum ama içimde artık böyle tutuyorum, biriktiriyorum bazı şeyleri diyorsunuz. Gerçekten de üç zamana kadar biraz sabırlı olduktan sonra istediğinize erişeceksiniz. Ama bu içinizde biriktirdiğiniz şeyleri de söyleyeceksiniz arkadaşlar. Sizinle inatlaşan bir insan var ki hiç sevmediğiniz bir şey. Yani birisi inatlaşıyorsa siz de istemsiz olarak inatlaşmaya başlıyorsunuz karşınızdaki insanla. Sanki birine karşı gerçekten kendinizi tutuyorsunuz gibi gördüm. Ama sabırlı olmak size kazandıracak arkadaşlar. Yani birazcık daha e, sabırlı ve birazcık daha dikkatli adımlar atmak size iyi gelecek. Bu arada bir seyahat olabilir ama çok güzel bir seyahat olacak bakın. Eğer varsa böyle bir yola gitme durumunuz, gerçekten güzel bir seyahate, güzel bir yola gideceksiniz. Bu da size çok iyi gelecek, çok ferahlatacak. Yalnız da gidiyor olabilirsiniz bu yola. Yanınızda yakınlarınızdan biriyle de gidiyor olabilirsiniz. Kalabalık da gidiyor olabilirsiniz ama bir yol görünüyor. Çok da güzel, ferah görünüyor. Bu arada arkadaşlar sizin için çok iyi dileklerde bulunan bir kadın var. Dua eden, dileklerde bulunan, yani sürekli dua ediyor sizin için. Aman işleri rast gitsin, aman her şey güzel olsun, aman her şey iyi olsun, sıkıntı yaşamasın, sorun yaşamasın. Böyle sürekli dua ediyorsun arkanızdan bu kadın. E, manevi bir huzur böyle hissediyorsunuz sanki. Yani size yardımcı da oluyor bu insan. Sadece dua etmekle kalmıyor. Tabii ki dua çok çok önemli. Çok güçlü hayatınızda etkisi inşallah Rabbimin izniyle var ama bu kişi manevi olarak da yanınızda olmak istiyor. Ama diyor ki işte ben diyor daha fazlasını yapamıyorum. Ama diyor dualarım seninle. Ama diyor işte e, seni düşünüyorum, yanındayım. İşte e, benimle her şeyini paylaşabilirsin, konuşabilirsin gibi şeyler de söylüyor. Hani iyi bir dostluk olabilir bu ya da ardınızda olan gerçekten sizi seven bir insana da işaret ediyor olabilir sevgili aslanlar. Şansınız açılacak ama şunu söyleyeyim.
Çok mu adak adadınız? Yani sanki bir ara sürekli böyle bir şeyler söylemişsiniz. İşte şu iş olursa şöyle yapacağım, bu iş olursa böyle yapacağım gibi. Yani bunları unutmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Hani böyle iyilikler, güzellikler ya da işte gücünüzün yettiğince bir sadaka verme gibi bir, böyle şeyler de yapabilirsiniz. Çünkü adaklar adamışsınız görüyorum ve istediğiniz şekilde gelişen olaylar var. Onları unutmamakta fayda var arkadaşlar. Unuttuysanız da dediğim gibi sadaka vererek, yardım yaparak, elinizden geldiğince güzel adımlar atarak yine onu telafi etmek niyetiyle bir şeyler yapabilirsiniz. Bu arada sevgili dostlarım, burada bir yerde, bir hanede mi diyeyim, böyle kendisini böyle bir yere, bir odaya kapatmış bir insan var. Ya çok çaresiz, çok sıkıntıda birisi var. Sizin de aklınız onda. Ama bir türlü ona ulaşamıyorsunuz, bir türlü onunla konuşamıyorsunuz. Bu kişi çok sıkıntılı göründü. Siz değilsiniz bu. Ama sizin ulaşmak istediğiniz bir insan. Yani onunla bir telefon konuşması yapacaksınız. Bir on üç sayısı yazıyor arkadaşlar. on üç güne kadar olabilir bu görüşme, bir telefon görüşmesi. Aslında bu görüşme yani onu da çok rahatlatacak, sizi de çok rahatlatacak. Ee, burada bir şeye çok sevineceğiniz, bakın kelebek çıkmış kocaman, yani bir sevinçtir arkadaşlar. Haber gelecek, güzel bir haber gelecek, sevineceksiniz. İri yapılı, gür saçlı bir adamdan gelecek, kalın sesli böyle işle ilgili bir şey söyleyecek size. Yani bir şeyin olduğuyla ilgili bir haber gelecek ama bu hanede de yankı uyandıran bir haber. E, M harfi olabilir. İsminde, soy isminde bir H harfi olabilir arkadaşlar bu kişinin. Bu arada e, kendinizle ilgili arkadaşlar bir şeyden memnun değilsiniz. Bir şey, bir şey değiştirmek istiyorsunuz. Yani mutsuz olduğunuz bir durum var. Ona odaklanırsanız değiştireceksiniz. Bu her şey olabilir. Belki vazgeçemediğiniz bir alışkanlığınız da olabilir. Ya da herhangi bir şey. Onu değiştireceksiniz arkadaşlar. Yeter ki odaklanın. Ee, kısa bir zamanda da hatta bunu başaracaksınız görüyorum. Genel anlamda olumlu, şansınızın açık olduğu, artık böyle sıkıntıların bittiği de güzel bir döneme giriyorsunuz sevgili aslanlar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.